Gelibolu'lu Mehmet Teğmen'in hikayesi. Mehmet Teğmen Gelibolu'da nişanlısına asker olduktan sonra, teğmen olduktan sonra bir kafede buluşuyorlar her zaman buluştukları ve diyor ki artık ayrılmamız lazım. Nişanlısı soruyor neden? Diyor ki ben denizaltına verildim. Nişanlısı diyor ki ayrılmak yok. Ama diyor daha az görüşeceğiz bundan sonra. Hayır diyor, ayrılmayacağız. O zaman diyor Mehmet Teğmen, sana bir hediyem var. Çıkartıyor bir yüzük. Kız çok seviniyor. Yüzüğün altında bir paket daha. Açıyor bakıyor. Morse alfabesini öğreten bir kitap ve bir el feneri. Kız diyor ki bu ne? Diyor ki biz diyor Çanakkale Boğazı'ndan çok sık geçeceğiz. Sen diyor evin denize bakıyor. Biz geçerken sana mektup yazacağım. Ve geçeceğimiz saati belirteceğim. Sen de bana bu alfabeyi öğren ve bana diyor el feneriyle mesaj yolla. Ben de sana cevap yazacağım sonra mektupla diyor. Kız tamam diyor. Günlerce çalışıyor, hatta aylarca çalışıyor. Bir gün Mehmet Teğmen'den bir mektup. Biz yarın saat sabah altıda Çanakkale Boğazı'ndan geçeceğiz. Lütfen bana mesaj gönder. Kız çok seviniyor mektubu alınca. Saat sabah altıda denizaltılar denizin üstüne çıkıyor ve Çanakkale Boğazı'ndan geçerlerken bütün askerler denizaltının üstünde, balkondan kız seni seviyorum diyor Mehmet Teğmen'e. Mehmet Teğmen'in arkasında komutanı diyor ki komutanım hani el fenerini alabilir miyim, cevap yazabilir miyim diyor. Komutan diyor ki el feneri ne demek oğlum, geç projeksiyonun başına diyor, projektörün başına diyor. Ve Mehmet Teğmen projektörle ben de seni seviyorum diyor Morse alfabesiyle. Aradan bir ay geçiyor. Kıza bir mektup daha. Diyor ki yarın geçeceğiz şu saatte. Kız yine çok seviniyor tabii. Ve ee, ertesi gün bakıyor ve her mektupta kaçıncı sırada olduğunu söylüyor kendi denizaltısının. Ve son sırada. Altı tane denizaltı bekleniyor. Ama ertesi gün kız camdan balkondan mesajını yollamak için beklerken üç tane denizaltı geçiyor. Öğreniyorlar ki diğer üç denizaltı batmış. on bir tane mürettebatla suyun altında ama ölmüyorlar. Ve telsizle saat